Sizlerle beraber Star hediyelerini açacağız. Şöyle ilkinden bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada bu bütün Star hediyelerden bir tane efsanevi çıkarsa kanalıma abone oldum. Tamam mı? Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle Ender, Ender, Ender. İstemiyoruz Ender ya. İstemiyoruz Ender. Eğer çıkmazsa bir tane daha şeyimiz var. 10 tane star hediyesini de açacağız. O da çıkmazsa artık ne olur bilmem. Arkadaşlar. Süper Ender devam ediyoruz. Süper Ender. Bari destansı ver ya. Destansıdan da artık mutlu şey yapmaya başladım yani. Öyle ver işte. Lütfen. Bir de hediyelerimizi de toplayalım. Hadi Allah'ım lütfen bundan efsane çıksın çıksın. Allah'ım lütfen. Ya. Çıkmıyor. Hadi. Hadi lan bari gizemli. Oğlum bari gizemli ver lan. Lütfen. Hayır. Hayır. 40 mı oldu? 40 mı oldu? Allah. Çıkmadı. Tüh. Neyse. 10 tane star hediyesi de vardı. Allah'ım lütfen çıksın ya. Bari gizemli ver lan. Ya. Hadi lütfen. Lütfen. Allah için sen bana neden efsane vermiyorsun? Destansı. Destansı. Bak lütfen.
Yavaş yavaş tıklayacağım artık. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Messi. Ronaldo sağ. Hadi bismillah. Hadi. Ronaldo sağ. Messi. Hayır. Çıkmıyor. Ronaldo sağ. Hadi destansı. Ronaldo gol attır. Messi sol. Messi sağ. Sol değil bizim. Ronaldo sağ. Ronaldo sol. Messi sol. Messi sağ. Gizemli. Sayılsın ama. Bak o kadar uğraşıyoruz. Sayılsın. Bir tane daha açalım. Ronaldo sağ. Messi sol. Ronaldo sol. Messi ve Ronaldo quattır. Hadi be. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sol, Ronaldo sağ. Filistin İsrail'den daha iyidir. Ronaldo Messi'den daha iyidir. Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Messi sol, Messi sağ. Messi sağ. Ronaldo sol. Ronaldo sağ. Neymar üst. Alt. Köşe. Lan neden efsane çıkmıyor? Ya abi. Bak sinirleniyorum. Lan. Çıkmadı arkadaşlar. Siz yine kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.